Girip geliyorum. Arkadaşlar geldim. Hemen oyuna girip geldim. Oyunun amacını buldum. Şimdi burada üflüyorsunuz. Yandaki şey doluyor. Ondan sonra böyle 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 doldur diyorsunuz. Dolduruyorsunuz. Yine üflüyorsunuz. Şuradaki para daha yüklenmediği için biraz böyle paralar kazanıyorsunuz. Ondan sonra ateş ve yakıtlar. Mesela ateş daha çok para veriyor. Yakıt da daha çok oluyor. Mesela 50'ye bir tane hemen alalım. 50 oldu mesela. Ateşte de öyle oluyor. Burada şeyler var. Mesela daha çok üfleyebiliyoruz artık. Bakın gördüğünüz gibi. Böylelikle daha çok para kazanabiliyoruz. Burada jeton pack satın al diyor. Ne anlama geldi? 6 uçuş süresi. Arkadaşlar galiba bunun yukarı mı var, bana mı öyle geliyor? Hemen bir haritayı gezelim. Evet, burada böyle şeyler var. Evet, buradan çıkıp ha, buradan da çıkıp şey kralın şey neydi, tepenin kralı oluyorsunuz. Galiba daha çok para geliyor. Oha, 300 oldu. Ama bu kadar olacağını ben de beklemiyordum. Ben yakıt mı aldım? Evet, yakıt almışım. Ya ah be. Ya niye böyle dikkat etmiyorum ya? Burası da grubun şeyi. Mesela şu olunca daha mı çok zıplıyoruz? Hayır. Hemen tepenin kralı olmaya gidiyoruz. Hemen burada geldik. Tepenin kralı olduk. Burada üfleyince daha çok para geliyor galiba. Bakın 300 oldu. Bakın 600 oldu. Burada gelip daha çok kasılabilirsiniz. Yani güzel mantık. Çok yani bu oyunun kasılması biraz zor galiba. O yüzden yapımcı böyle çok güzel şeyler yapmış. Bak, ada takviyesi 2x geliyor ya. Şimdi buradan çıktığımızda galiba daha adama bakın. Gördünüz mü? Demek ki jetpack'lara bakın. Aa, ateşimizde bazı insanları bazı demişim. İnsanları öldürebiliyormuşuz. Ben de yeni fark ettim ha.
Buradan ateşlere geliyoruz. Satın al diyoruz. Bunu da satın al diyoruz. Satın al, bunu da al diyoruz. Bunu da al diyoruz. Burada 900'lük var mavi ateş. 2,5 istiyor. Alamıyoruz. Mesela şimdi daha iyi gelecek bakın. Bakın paraya bakın. Oyunun amacı da bu. Ama haritalar neresi oluyor anlamadım. Durun bir bakalım. Bir etrafa gidelim. Yok. Haritaya nasıl gideceğiz biz? Ha, yukarıda. Ama yukarı. Bakın burada jetpack var. Buraya girdiğinizde rütbe çok pahalı istiyor galiba. Evet. Yok, açılmamış. Böyle böyle üflüyorsunuz. Mesela bakın. Mavi ateş aldım, mavi üflüyorum. Her seferinde değişiyor. Ama tepenin kralı olunca daha iyi oluyor. Yani para daha güzel geliyor. Şey de alabilirsiniz. Mesela bunlar süs böyle roket mi yakıt mı? Pet nasıl istiyor? Eko. Oo, çok pahalılar. Ama ben şuna bak. Bu oyunda ya bak adam bana mesela üflüyor. Üfleyip de ne yapacağım? Bakın onun da mavi ateşi var. 1,5G yapsak bize yeter hadi. Son anda. Ya niye? Bu oyunda bakalım. Bu Roblox'u bu 500 bin istiyor, 800 bin istiyor, 100 bin istiyor, bu 500. Evet.
Ama ben hemen gidip buradan yakıtlara girip 550'lik bir yakıt alıyorum. Bir K20'ye param yetmiyor ama onu alacağım şimdi. Birazdan. Arkadaşlar ben hemen kasılıp geliyorum. Beni izlemeyi kaçırmayın hemen. Evet arkadaşlar, geldim. Bir tane ateş ve bir tane de yani iki tane de 500'lük vardı. Onu bıraktım, bir de 1000'lik aldım. Böyle 3 tane pet aldım. Bakın şimdi paraya bakın arkadaşlar. Para hemen baksanıza arkadaşlar. Direkt 800 oldu. Baksanıza. Doldur diyoruz. Oo, çok kasılıyor değil mi ya? Arkadaşlar ben biraz daha kasılıp geliyorum. Lütfen videomdan çıkmayın. Abone olmayı da unutmayın. Sizi çok seviyorum. Arkadaşlar hemen videoyu çekip ve parayı biriktirip geldim ve buradan 4K'lik alıyoruz. 3K yakıt demek. Çok iyi vereceğini düşünüyorum. Durun durun. Bunu alsak. Buradan böyle gitsek. Ama hiç dokunmamız lazım çünkü dokununca şey oluyor ya. Ateş püskürtüyor. Buradan buraya gitsek kimse diyor ya. Böyle istesek of. 6000 oldu. 10.000 oldu. 26. Doldur diyelim. Bin 10.000'lik pet açalım. Hemen açalım. Kahverengi. Ah be, güzel çıkmadı. Ama bilmiyorum. Ama öbürlerine göre güzel veriyor. Bunu çıkarıyoruz. En iyilerini tak diye yeter. Ha.
Yok. Arkadaşlar, buradan bakalım dükkana. 6K diyor, 6 milyon. Bize yakıt yok lazım. 16, 14 müydü? Bak şimdi buraya gidiyoruz. Kaç milyon diyor? Oha, 2025 bin. Bu oyunu oynayanlar hemen bu oyunu oynuyorum diye abone olsun. Ben hemen fark ederim. Bu oyunu oynayanlar güzel mi kötü mü diye. Eğer güzelse abone olun. Yani bu oyun güzelse abone olun. Kötüyse like, dislike atın. Bakın. Paraya bakın arkadaşlar. Gördünüz mü para nasıl artıyor hemen. Arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer bunun da ikinci bölümünü istiyorsanız 10 beğeni gelirse bunun ikinci ve üçüncü bölümü geliyor. Şimdiye kadar beni takip ettiğiniz için teşekkür ederim. Sizi çok seviyorum. Sağlıkla kalın.
Give me the drop, some money, dropping all my money.